Hava aracı atışa tutulmak için emniyette hazır.
Yerli insansız savaş uçağı Bayraktar Kızılelma'nın geliştirilme süreci planlanan test takvimi doğrultusunda devam ediyor. İlk prototiplerden elde edilen tecrübeler sayesinde önemli değişikliklere gidildi. Yapısal iyileştirmenin yanı sıra aviyonik mimarisinde de geliştirmeler yapıldı. Entegrasyon çalışmalarından sonra test sürecine girildi. Bayraktar Kızılelma Aerodinamik Sistem Tanımlama Testi için Tekirdağ Çorlu ilçesindeki Akıncı Uçuş Eğitim ve Test Merkezi'nden havalandı. Yaklaşık 53 dakika boyunca orta irtifada uçan Kızılelma testi başarıyla tamamlayarak güvenli bir iniş yaptı. O anları Baykar Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Bayraktar sosyal medya hesabından paylaştı. Bayraktar Kızılelma aerodinamik iyileştirmeler sayesinde yüksek hızlarda çok daha iyi manevra yapabilecek. Sahip olduğu AESA radarı ile birlikte kazandığı yüksek durumsal farkındalık sayesinde en zorlu görevleri icra edebilecek.